Kaçakçıları nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanları kaçak yollarla kaçırıp yurda soktular değerli izleyenler ve sonrasında da kafeslerde pazarlamaya çalıştılar. O hayvanlar şükür ki kurtarıldı. Bakın hangi türler var işlerinde. Devrim Tosunoğlu'nun özel haberi.
Boğa yılanı, sakallı ejder, makak maymunu ve diğerleri. Nesli tükenme tehlikesi altında olan bu hayvan türleri kaçak yollarla Türkiye'ye sokuldu.
Kuyruk vuruyorlar baksana. Bunlarda delik var mı?
Hepsi hayvan kaçakçılarının ellerinden kurtarıldı. İstanbul'da Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri hayvan kaçakçılığı istihbaratları üzerine harekete geçti.
Yurda kaçak sokulan ve nesli tükenmekte olan hayvanlar arasında gösterilen makak maymunu, sakallı ejder ve boğa yılanı. İşte bunlar tam satılmak üzereyken İstanbul Kaçakçılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri operasyon gerçekleştirdi.
Polis ilk operasyonunu Sultanbeyli otobüs terminaline yaptı. Ağrı'dan gelen bir otobüsün bagajı kontrol edildi. Bagajda nesli tükenme tehlikesi altında olan üç makak maymunu ele geçirildi. Tayland ve Hindistan bölgesinde yaşayan bu maymunların sağlıksız bir ortamda getirildiği ve aç oldukları tespit edildi. Polisin ikinci operasyonu ise Halkalı'da durdurulan bir otomobileydi. Otomobilin bagajında tam kırk sürüngen hayvan bulundu.
Kenarlarından yeter kaldı ona.
Altısı boğa yılanı, yirmisi Hindistan, Pakistan ve Afganistan bölgesinde yaşayan leopard gecko cinsi kertenkele. Dördü vahşi doğada özellikle Amerika ve Kuzey Amerika'da yaşayan iguana. on adet sakallı ejder olan bu hayvanlara da el konuldu. Polis fiyatları altı bin ila yirmi bin lira arasında değişen hayvanları koruma altına aldı.